Devam, devam, devam. İleriye bakarak tam tur. Muhteşem. Çok yakıştı size bu bisiklet denen şey. Harika, harika. İşte bu. Bu birinci tur. Süper.
Dersine gel sen de.
İlk tur. Aha! Bir tur. Nasıl, keyifli mi Gülgez Hanım?
Çok keyifli.
Çok keyifli.
En çok neresi keyifli?
Çok eğlenceli. Ha?
Neresi keyifli en çok?
Her şey keyifli.
Çok iyi.
Dönüşler, gidişler, inişler, çıkışlar. Her şey muhteşem.
Çok iyi. Burada araçlar da var. Onlara da alışıyorsunuz.
Ağaçlar da var, çocuklar da var, toplar da var, her şey var.
Çocuklar da var. Her şey var.
Her şey.
Tam bir eğitim sahası ve oksijen, temiz hava ve bütün video ve fotoğraflar ışıl ışıl çıkıyor.
Evet. Ya.
Hem sizin güzelliğiniz, enerjiniz hem de buranın temiz havasıyla ilgili. O zaman teşekkür ederim.
Hocamın sayesinde.
<laughs>
Yoksa biz kimiz ki biz yani?
Buradan bisiklet...
Böyle bir bisiklet binme gibi bir hayalim, yani hayal olarak kalmıştı bütün hayatım boyu. Ta ki Gökmen'e rastlayana kadar.
Koçunu da söyle. Yaşam koçunu da var.
Yaşam koçum da var yanımda, evet. O da
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Heveslendirdim.
Beni duygulandırdınız. O zaman buradan bisiklet mağazasına gidiyoruz.
evet.
Yanıp sönen bir ışık alıyoruz. Güçlü bir ışık. Zil alıyoruz.
Evet.
Bunlar gerekli, bugün farkına vardınız.
Ya evet.
Ve bisikletimizin kilosunu tartıp girdiğimiz iddiayı netleştireceğiz.
Tamam. Tamam.
Bakalım 13 mü 11 mi?